Arkadaşlar Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Her birinin yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar Her şeyi paylaştım neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Abone olmayı unutmayın Her yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar Her şeyi paylaştım benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Paylaştım. Benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım ailem ve tüm dostlarım. Abone olmayı unutmayın. Her birinin bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı ayrı özellikleri var.